Kalka yarışmaya devam eden Fulya çanta arayışına başlamış bile.
Aslında güzel.
Star parça olur mu bu çantadan sence?
Vallahi şimdi şöyle çanta istediğimiz gibi lame tarzı, zincirler de öyle. Bence olur. Ne kadar?
İndirimli fiyatı 150.
110'la anlaşalım. Hadi dostum. Helal sana ya. 110'a aldık çantamızı, ilk parçamızı.
Sen az önce düştün diye Rümeysa gülme krizine girdi.
Ah be Rümeysa'cığım, sana bir şey söyleyeyim mi? Ben senin gülmene asla bozulmuyorum. Çünkü sen <laughs> arkadaşının da düşürdüğünde gülüyordun ekranlarda. Ve benim de düştüğümü. Demek ki düşen insanlara gülüyorsun sen Rümeysa. Ne diyeyim? Allah kimseyi düşürmesin. Son gülen iyi güler mi diyeyim? Ne diyeyim? Hadi bakalım.
Hadi paranı öde de çıkalım Fulya.
Ya bugün bende bir şey var galiba. Hayırdır inşallah. Ya bütün aksilikler beni buluyor. Dakikalarımı çalıyor bu iş benim. Ya heyecandan artık yani kimseye de laf atmayalım yani. Bu benim hatam mı diyeyim? <laughs> Ya azizlik mi diyeyim? Bilemedim. Kaldım böyle. Heh.
Bu sorunu da çözdüğümüze göre lame şıklığında nereye gideceğine karar verdin mi?
İzmir'den geldim ya. <laughs> Ondan dolayı şöyle bir Bebek'e çıkayım diyorum. Bebek'te şöyle güzelce sahili bir dolaşayım. Boğazı bir bakayım böyle. Tek başıma gideyim bir yerde kahveye oturayım içeyim.
Şimdiden afiyet olsun sana Fulya. Bu
Aradığım kemeri ben burada bulurum. Bana gümüş tokalı kemer. Aynen bu. Direkt o. Şu arkadaşlar.
fiyatı ne kadarmış?
Bu kemer ne kadar? Tamam 25, bana 20. Bana hemen fişte verebilir misin? Çok hızlı hareket etmem lazım ama o kadar hızlı ki anlatamam sana. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz hadi.
Özde kombinini tamamlamak üzereyken diğer kızlarımız ne durumda bir bakalım.
Kimi gördüm? Fulya geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
Ne oldu sana? Düştün mü? Kıyamam, bir de ben mi vursam acaba?
Ayakkabılardan çak diye düştüm.
Neylerden?
Ayakkabıdan.
Ha, ayakkabı anladım ben. Ayakkabılardan mı düştün?
Nefes alamıyorum.
Bakayım.
Bak tatlım bak.
Ay tatlım, sana bir şey diyeyim mi? Buralarda böyle şeyler giyemezsin ama.
İlk günün azizliği diyelim tatlım.
İlk günün azizliği değil tatlım, izlemedin mi sen?
Ay ben bu kadar yolları göstermiyorlar ki.
Bu arada o da lame değil. Bir şey diyeceğim, izlemedin mi sen?
Değil. Ben lame kıyafet aramıyorum tatlım.
Fulya'nın merdiven dışında düz yolda da düştüğünü biliyorsun değil mi Rümeysa?
Bu ayakkabıları değiştirmem gerekiyor. Anlaşıldı.
Neden böyle oluyor dersin?
Kızlara artık laf atmayayım. Bu suç benim. Kızlar. Rümeysa gülme. Ya ciddiyim.
Ha.
Ciddiyim yani nasıl düştüm bilmiyorum. Çocukluğumdan beri yani belki hayatımda diyeyim böyle iki defa düşmüşümdür. Nazara geldim ben biliyor musun?
Kimin nazarına geldin acaba? Çok merak ettim.
Hemşerim senin gelmemişimdir de.
Az önce bir isim vermişti bize.
Heh, kimin nazarına gelmişsin?
Hayır söylemeyeceğim.
Bize Özde dememiş miydin?
Özlem'in nazarına mı geldin? Aa, bu doğru, bu olabilir.
Ya böyle bakıyor.
Sen ne arıyorsun ya? Sen ne aldın Lame'de sen de <laughs> sadece bunlara bakıyorsun? Bu güzelmiş ama.
Aa, evet.
Gerçekten beğendin mi yoksa taktik mi yapıyorsun?
Ben kandırmam. Bak bunu bak ben sana söyleyeyim. İzledin mi beni?
İstemez miyim? Senin sıkı takipçindim.
Heh, ben kimseyi kandırmam.
Dedim ki geliyorum.
Ben kimseyi kandırmam. Ben o sana güzel diyorsam güzeldir. Ama dikkat et, düşersin, bir yerlerini kırarsın, gitmek zorunda kalırsın, üzülürüm.
Ay üzül tabii hemşerinim.
Bir şey diyeyim mi? Her dediğime de inanma, yanarsın.
Ay.
Hadi ben şimdi bir şeyler bakayım.
Değil mi? Aa, ben şimdi ne yapayım yani? Seni nasıl değerlendireyim bilemedim ki arkadaş.
Sabiha, sen de aksesuar bakıyorsun sanırım.
Şu sanki iyi olur. Hem
Spor gibi, diğerleri çok klasik de sanki bu daha iyi gibi dış ses. Ama bunun şimdi taşları düşmüş. Bunun fiyatında bir şeyler yaptıracağız kasada. Ben hazırım dış ses. Takı alışverişimi de bitirdim. Hadi gel kasada görüşelim.
Da ne kadardı ve sen ne kadar ödüyorsun?
65 liraydı, 55 liraya alıyorum. 10 TL bir indirim almış olacağım. Fişimi de istiyorum sizden. Çok teşekkür ederim. Size hayırlı işler diliyorum. Hoşça kalın.
Hop ben geldim.
Anlat bakalım kombinini Rümeysa.
Lameyi diktiriyorum biliyorsunuz ki. Ben şimdi lamenin neyle kombinleyebilirim diye bakıyorum. Böyle lila bir üstlük giydim. Çok beğendim, çok güzel. Ayrıca bakın bu altımdaki de büyük beden hanımlar için çok ideal bir şey. Bu da çok güzel ama bugünkü kombinimle olmaz. Denemek için böylesine göstermek için giydim.
Üzerindekilerin fiyatını da öğrenelim mi?
Tabii üstlüğümün fiyatı 65 TL. Atlımın fiyatı nedir acaba? Atlımın fiyatı da 85 TL'ymiş.
Başka parça deneyecek misin?
Burada şu anlık gözüme çarpan başka bir şey yok.
O halde hazırlan da çıkalım.
Hadi ben şimdi burada denememizi yaptık. Başka bir mağazaya gidiyoruz. Başka bir şeyler... Ay az daha düştüm kızla dalga geçtim diye. <laughs> Başka bir şeyler bakacağız. Hadi gidelim.
Söylüyorum sana, Kadıköy'e her geldiğimde senin dükkanına uğrayacağım abi. Evet. Bir de dış ses. Ben şimdi bir şey yapacağım. Abiden böyle bir not kağıdı ve bir tane de kalem isteyeceğim. Ama sana bunun nedenini şimdi söylemeyeceğim. Gidince göreceksin.
Benden gizlin saklın mı var yoksa? Söyle hadi.
Hayır söylemeyeceğim. Biraz merak et. Acaba ben kağıt ve kalemi niye aldım? Belki bir aklımda not tutacağım. Belki fiyatları yazacağım.
Tahmin ettim ben, merak etme. Kombinine hala karar veremeyen Rümeysa'nın yanına geliyoruz. Lame detayını yine göremiyoruz.
Lame üstümde yok. Ama konseptim lame diktiriyorum eteğimi. O yüzden ben size kombin yapıyorum. Bakın hem eteğimi diktiriyorum hem de burada size kombinler yapıyorum. Fikirler veriyorum.
Bluzda eflatun renginde ısrarcı kombin yapacak mısın?
Hayır, başka bir şey denemeyeceğim.
O halde kasaya geçelim.
Merhabalar. Hemen şimdi kararımı verdim. Bunu alıyorum. Teşekkürler. Şimdi de keser misiniz o ara size zahmet?
Fulya, sen elbiseni beğendin mi?
Güzel. Bana da yakıştı mı? Yakıştı. Basenlerimi kapattı mı? Kapattı.
Bu elbise tamam mı yani?
Olabilir ama birkaç şeye de bakabiliriz. Bu cepte dursun. Bakalım bir başka şeylere.
Bu arada Rabia ne dedi duymak istersin sanırım.
Yani üstüne konuşulacak kadar değerli birisini görmedim çünkü hiç iddialı değil, biraz pasif birisi gibi geldi, onu harcarız burada.
Yani Rabia niye şimdiden böyle bir kendini hedef seçmiş onu da anlamıyorum. Yani ne güzel, güzel güzel anlaşmak varken sen kendini neden hedef noktası seçtirtiyorsun bana? Yapma güzel kardeşim. Hedefleme kendini. Çünkü ben hedeflersem kaçmak zorunda kalırsın. Kim kim gider orası hafta sonu belli olur.
Altı beden giyen kızımız Fulya yeni kombiniyle geliyor.
Evet, şimdi başka bir kombin giydim. Açıkçası omuzları çok güzel çünkü omuzları beni yukarıya aldı. Ama penye tercih etmek istemiyorum açıkçası.
Fiyatı ne kadarmış?
İndirime girmiş, 40 lira olmuş.
Alabilirler herkes. Benim bedenimde olan herkes alabilir. <laughs> Açıkça söylemek gerekirse.
O halde kasaya geçelim.
Okey, hadi bakalım.
Ne aldığını göremesek de ne kadar ödeyeceksin?
120 lira dedin. Şimdi bana ne kadar olur? 110 lira. Çok da indirmişsin. 110 nedir? Buyur. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Şunu ters çevirip kullanabilirim şu şekilde.
Ne kadarmış fiyatı?
Ne kadar?
79 lira.
Ama abi bana indirim yapar.
Bu arada Özde ne dedi biliyor musun?
Demek ki Rabia'yı benden önce güçlü bir karakter görüyorlarmış ve iki güçlü karakterin yakınlaşması kızları rahatsız etti.
Konuş kız Özde. Bu kız mantıklı konuşuyor. Yani şu ana kadar aldığım en mantıklı cevap. Dediğim gibi ben her zaman söylüyorum. Akıllı bir kızım. İddia konusunda da öyle girdim konuya. Aklımı kullandım. Keşke siz de neyse ayakkabı alın.
Kombinine uyar mı?
Bence uyar. Biraz daha farklı bir ayakkabı. En azından direkt tek bant veya stiletto değil. Çok sıkıldım dış ses. Bu hafta onları giymemeye özen göstereceğim. Biraz daha farklı ayakkabılar deneyeceğim. Farklı kıyafetler deneyeceğim. Bugün başlıyorum. İnşallah patlamam.
Fiyatı ne kadarmış?
Bana en son ne kadar olur? Alışverişimizi tamamladık. Bitti. Bugün benim için çok riskli bir gün. Jüri ne diyecek çok merak ediyorum. İnşallah bir al.